Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Murat abinin Alman teknesi Bavaria'dayız. Ee, bu araçta hatırlarsanız Instagram üzerinde bir oylama yapmıştık. Axton mu yapalım, Kenwood mu yapalım demiştik. Hemen hemen yüzde altmış civarında Kenwood, yüzde kırk civarında da Axton yanıtı çıktı e, yaptığımız anketten. Biz de bir karar verdik. İkisini de kullanıyoruz. Ee, iç kısımda Kenwood ana ünite, Axton amfi, Axton iki yol component. Dışarıda ise herkesin çok sevdiği ve teknelerde bu ara çok kullandığım H Q R yedi yüz on X kullanacağız. Tabi e, iç kısımda kullanacağımız Axton'ların e, alt frekansları kuvvetli olduğu için e, Axton'ların çalışacağı bölgelerde e, full yalıtım yapmak durumunda kaldık. Burası hoparlörün çalışacağı kabin. Ön taraftan da gösterebiliriz. Aslında ahşap üzerinde speaker'ın çalışacağı bir e, bölge hazırlanmış. Bu da şu anlama geliyor. Hoparlör içeride gizli konumda. E, lakin sesin de çok iyi olması için çalışacağı bölgelerde de bir takım işlemler yapmak gerekiyor. E, yalıtım bitirmek üzereyim. Tabii hop, kapağın oturduğu yerlerde e, bir takım ince yalıtımların da olacak. Görüşmek üzere. Evet, çekime ben devam ediyorum. Burada Fusion bir teybimiz vardı. Artık o iptal. Buraya e, Kenwood dört yüz sekiz B T montajı, şuradaki Fusion amfi de söküldükten sonra Axton altı yüz bir montajı yapılacak. E, herkesin görmeye alışık olduğu bir manzara. Burada H Q R yedi yüz on X kullanacağız. Şöyle sağda ve sol tarafta. Bunların iç kısımlarına biraz yalıtım yapılacak. Doğru ve güzel çalışması için. E, buradaki artık eskiden konulan alttaki Fusion ünitenin kontrol ünitesi çalışmayacak. İçerideki teyip ile işi bitiriyoruz. Şimdi şöyle bir olay var. Ee, kullandığınız hoparlör markası, modeli ne olursa olsun, yani doğru sonuç almanız için doğru bir takım montajlar gerekiyor. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. İster kızın ister kızmayın. Ee, bize hoparlörün markasını sorduğunuz zaman söylemiyoruz bazen. İşte amfine kullanıldığı cevap vermiyoruz. Çünkü sizden aldık bu amfiyi ama sizdeki gibi sonuç vermedi dediğiniz zaman biz şunu demek durumunda kalıyoruz. Kablo ne kullandın? Fazlar nasıldı? Bağlantın doğru muydu? Bunların tümünü sorduğumuz zaman tabii ki karşı taraftan şöyle bir cevap geliyor. Her şey doğru abi. Şu marka R C A taktım. Bu marka kaynak kablosundan parmağım kadar artı kablosu taktım. Bilmiyorum. Biz Biz de yapıyoruz. Çalıyor. Bilemem problemin ne olduğunu. Aracınız geldiği zaman aracınızı komple altyapısını söküp yeniden bizim en baştan yapmamız lazım dediğimiz zaman lütfen kırılmayın, kızmayın. Ee, biz proje bazlı çalışıyoruz. A'dan Z'ye bir işin sorumluluğunu verirseniz bize, biz de size o işin garantisini verebiliriz. Ee, şu anda Murat abinin teknedeyiz. Ee, Alman bir tekne, çok özel bir araç. Ee, en ufak detayına kadar çok e, düşünülerek yapılmış. Gerek altyapısı olsun, gerek kullanım ergonomisi olsun, her anlamda elektronik, mekanik, yani tuvaletinden tutun da dinlengecine, motor bölümünün kapağın açılış şeklinden tutun da yatak odalarındaki ışıklandırmalara, her şey çok güzel. Ee, böyle bir araçta dört hoparlör montajı için yaklaşık ayırdığımız süre iki gün. Amfisi, teybi dahil buna. Çünkü biz bunu yaptığımız zaman gerçekten e, Murat abiye de şahsen bunu dile getirdim. O yüzden burada söyleyebilirim rahat rahat. Murat abi buradan çık, Antalya'ya git, herhangi bir koya çek, istediğin gibi müziğini dinle. Benim kafam rahat etsin istiyorum. E, hatta Murat abi şey dedi. Ya Ömer dedi, bu kadar mı uzun sürecek dedi. Bana dedim kamerada yatacak yer verir misin dedim. Sağ olsun zaten o da gerekeni yaptı. E, yaptığımız zaman her şeyin kusursuz ve her şeyin doğru olması, insan aklı ile e, yap-, yapılabilecek en doğru şeyleri yapmak gerekiyor. E, zaten herhangi bir arıza problem olursa e, biz yine montajımızın, hizmetimizin arkasındayız. E, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi Mehmet malzeme almaya gitti. E, bir takım eksiğimiz var. Dükkandan hızlı çıktık. Bir iki parçayı unutmuşum ben eklemeye takım sandığına. Bu arada kullanacağımız amfiyi de göstereyim size. Bu sefer göstereyim. Yani hemen hemen böyle şöyle bir amfi. İşte boyunu kendiniz hesaplayın. altı çarpı yüz dört ohm'da, altı çarpı yüz altmış iki ohm'da. Kendinize iyi bakın. Ee, arkadaşlar teknemize bakarken böyle sırtından sağ taraf hazır. Ee, sağ tarafta H Q R yedi yüz on X kullandık. Terminallerinde, crossover'ında suyla alakalı bir sorun olmaması adına marine hoparlörde ne yapılıyorsa biz de onları yaptık. Ee, onun dışında sol tarafta aynı işlem yapılacak. Ee, kamerada yapacağımız bir takım işlemler var. Axton'ların montajı için bir takım kasnak, modifikasyonu, crossover'ları yerleştirmek vesaire. Birkaç tane daha işimiz var. Soğuk bu arada Mehmet.
Çok.
Adana'ya buradan selam olsun. Şu anda burası beş derece. Hissedilen üç derece. Ee, Mehmet'le başladığımız e, gezi teknesi projemiz bitti. Şimdi kamerayı dün akşam gösterdik. Araya yine resimler ekleyeceğim.
Kamerada yaklaşık kırk sekiz litre elli, elli litre civarında bir bölme vardı. Burada iki tane Fusion koaksiyel hoparlör vardı. Bunları sevmedik. Dolayısıyla biz onların yerine Axton A T C yüz altmış beş kullandık. Bunların çalışacağı bölgeye güzel bir yalıtım yaptık. Burada da gördüğünüz gibi az önce Mehmet'in gösterdiği gibi klasik artık on iki ila on altı metre teknelerde bizim için klasikleşen H Q R yedi yüz on X hoparlör kullandık. Ana ünite Fusion'dı. Çok böyle flat çalıyordu. Yani ses çıksın yeterdi. Biz yine bir dört yüz sekiz kullandık. E, kendi içerisindeki iki yol D S P özelliğiyle içeriye güzel bir sahne oturtmaya çalıştık. Ee, saygıdeğer abim, çok sevdiğim Murat abime ve eşine ve çocuklarına iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Kulaklarınıza dikkat edin, artık çalıyor.
Bu sözler senin değil, sana hiç yakışmıyor. Ne olur kıymetini bil, dost kolay bulunmuyor.